Bizler ekip arkadaşlarımızla beraber toplantı odasında proje toplantısı olduğumuz esnada içeriye gayet şık, tabii kameralardan gördüğümüz kadarıyla gayet hanımefendi bir insan girmiş. Sağa solu koklayarak, elini kolunu sallayarak her teşhir ürünümüzü gezip teker teker kontrol ederek, bazılarını da koklayarak, ilginç olan o, bazılarını koklayarak rahat bir şekilde, rahat tavırlarıyla gözüne kestirdiği montunun renginde olan kırmızı çaydanlığı alıp tekrar onun yanında ne alabilirim düşüncesiyle mağazayı tekrar geziyor. Gözüne bir şey kestiremediği için fütursuzca, çok rahat ve profesyonel bir şekilde mağazayı terk edip gidiyor. Aslında çaldığı şeyin maddi olarak bir değeri yok. Belki bizden istese biz ona hediye de ederdik. Ancak bizi şaşırtan, bizi şaşkına uğratan bu da rahat tavırları, giyimi, kuşamı, ya baktığınız zaman bir hırsız olduğunu kesinlikle anlayamazsınız. Bizi şaşırtan rahat tavırları olmasıydı.